Atomik İngilizceye hoş geldin. Burada kocaman sözler, dev planlar, sonsuz çalışma listeleri yok. Sadece küçük adımlar var. Ama bu adımlar seni hiç ummadığın kadar ileriye taşıyacak. Çünkü biz burada küçük adımlarla kalıcı öğrenmeyi hedefliyoruz. Birçok insan İngilizceye onlarca kez başlar. Defterler alınır, uygulamalar indirilir, YouTube videoları sıraya dizilir ama birkaç gün sonra motivasyon düşer. Çünkü anlatılanlar karmaşık, kurallar uzun, konular sıkıcıdır. Ve sonunda hep aynı cümle gelir: "Ben galiba İngilizce öğrenemem." Burada bu döngüye çok kolay yöntemlerle son veriyoruz. Çünkü biz burada hafıza teknikleri kullanıyoruz. Yani her öğrendiğin kelime sadece kulağından girip çıkmasın diye beyninde bir yere tutunacak şekilde tasarlanıyor. Kimi zaman küçük hikayelerle, kimi zaman ses çağrışımlarıyla, kimi zaman da eğlenceli benzetmelerle. Bu teknikler sayesinde öğrendiğin şey zihninde iz bırakıyor. Unutmak neredeyse imkansız hale geliyor. Sadece öğrenmiyorsun, hatırlıyorsun. Sadece ezberlemiyorsun, bağlantı kuruyorsun ve bu sayede bilgi seninle kalıyor. Çünkü beynimiz anlamlı olanı sever ve biz İngilizceyi beynin en çok sevdiği şekilde öğretiyoruz. İster yürürken, ister yemek yaparken bu videolar hep seninle olacak. Çünkü biz İngilizceyi sadece masa başında değil, hayatın içinde öğreniyoruz. Ve zamanla ne olacak biliyor musun? Sen fark etmeden bir gün şunu diyeceksin: "Ben artık İngilizce anlıyorum. Ben konuşabiliyorum." Bu kez gerçekten oluyor. Çünkü İngilizce bir yarış değil. Bitmek bilmeyen bir maraton hiç değil. İngilizce bir yolculuk. Ve bu yolculuk Atomik İngilizce ile artık hem kolay, hem keyifli, hem de sürdürülebilir.